Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. A Y T tarihi denemelerine hız kesmeden devam ediyoruz. Sizler için yine harika sorularım var. Hem S O S bir hem S O S iki ilgilendiriyor. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlayalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. Oynatma listelerine mutlaka göz atalım. İlk sorumuz uygarlık tarihinden. Ö S Y M bu konudan kaç soru seçiyordu? Bir soru değerli arkadaşlarım. Dikkat edin, S O S bir kısmında karşımıza çıkıyor. Yukarıda verilen bilgiler aşağıdaki uygarlıklardan hangisine aittir? Okuyalım. Thales, Herodot, Hipokrat, Pitagoras yani Pisagor gibi bilim insanları felsefe, tıp, tarih, astronomi, matematik ve bunun gibi alanlarda önemli bilimsel çalışmalar yapmışlardır. Daha çok deniz ticaretiyle uğraşmışlar. Akdeniz ve Karadeniz kıyılarında ticaret kolonileri kurmuşlardır. Şimdi sevgili arkadaşlarım, denizci bir uygarlıktan bahsedilmiş. Lidyalılar parayı buldular değil mi? Bunu geçelim. Hititler Pankuş meclislerini bileceksin. Kraliçe Tavananna'yı bileceksin. Frigler tarım ve hayvancılık en önemli geçim kaynaklarıdır. Bereket tanrıçasına biz ne diyeceğiz? Kibele diyeceğiz. Tamam. İonya doğru cevabımız. Urartular Van Gölü ve çevresinde yani Tuşpa'da kurulan Doğu Anadolu uygarlığıdır. Cevabımız İonya olacaktır. Gidelim ikinci sorumuza. Konumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi. S O S bir ve S O S iki kısmında birer soru geliyor. Dikkat! Karsu ve Turfan olarak iki kol, iki kol halinde varlığını sürdüren Moğolların Türkleşmesinde etkili olan Türk devleti hangisidir? Moğolları etkileyen, özellikle devlet kademelerinde ve sanatta etkileyen devlet hangisidir? Türgişler hükümdarları kendi adına para bastırmıştır. Buna dikkat et. Bakın çıkabilir. Bağatarkan kendi adına para bastırmıştır. Uygurlar doğru cevabımız. Asya Hunları en parlak dönem Metehan. Metehan hangi sistemi getirmişti? Onlu sistemi. Akunlar biliyorsunuz ki Göktürk Sasani İttifakı sonucu yıkılmışlardı. Göktürkler. Birinci Göktürk Devleti'nin kurucusu Bumin Kağan'dır. Buna dikkat et. İkinci Göktürk yani Kutluk Devleti'nin kurucusu İlteriş Kağan'dır. Tamam. Cevabımız burada Uygurlar olacaktır. Dikkat edelim. Üçüncü sorumuz İslam tarihi. Ö S Y M S O S bir kısmından bir soru tercih ediyor. Dikkat edeceksin. Aşağıdakilerden hangisi Emeviler dönemi olaylarından biri değildir? Emeviler önemli. Halifelik saltanata dönüştü mü? Dönüştü. Saltanat ne demekti hocam? Egemenliğin babadan oğula geçmesi. Öncesinde dört halife döneminde hangi sistem vardı? Seçim sistemi vardı. Ama Emeviler ne yaptı? Saltanatı getirdi. İstanbul kuşatıldı.
Şimdi bazı arkadaşlarım kendi içinden söylemiştir. Ya da sesli olarak da söylemiş olabilirler. Hocam İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti Avarlar değil mi diye. Ben senden Türk devletini istememişim ki. İstanbul'u kuşatan ilk İslam devleti Emevilerdir. Tamam. Konudan sapma, konunun içinde kal. Konumuz İslam tarihi. Türklerin, oho bismillah bunu bırak. Arapçanın resmi dil ilan edilmesi. Doğru mu? Doğru. Çünkü Arap milliyetçiliği var. İlk İslam parası Abdülmelik döneminde bastırıldı. Tamamdır. Şimdi Türkler İslamiyet'i kabul etmedi. Hatta Emeviler ile Türgişler arasında savaşlar yapıldı. Peki hocam neden? Çünkü Emevilerin bir politikası vardı. Neydi o? Mevali. Mevali ne demek hocam? Mevali, Arap olmayan Müslümanların ikinci sınıf muamele görmesidir. E böyle bir durum karşısında Türkler İslamiyet'i benimser mi? Benimsemez. Sonraki dönemde Abbasilerin ümmetçilik politikası ile Türkler İslamiyet'i benimseyecekti. Hatta Karluklar Talas Savaşı sırasında Abbasilerin safına geçeceklerdi. Dördüncü sorumuz. Türk İslam tarihi Ö S Y M, S O S bir ve S O S iki'de birer soru seçiyor. Dikkat et. Bu durum Türkiye Selçuklu Devleti hakkında aşağıdakilerden hangisini doğrulamaktadır? Anadolu'da kurulan Türkiye Selçuklu Devleti'nin birçok hükümdarı Keykavus, Keyhüsrev ve Keykubat gibi ünvanları kullanmışlardır. Key ne demek biliyor musunuz? Key. Bunlar Farsi kökenlidir. Key padişah demektir. Demek ki bunlar neyin etkisi altında kalmış? Fars kültürünün etkisi altında kalmış. Bakalım. Veraset kanunları. Veraset ne demek? Kimin tahta geçeceğinin belirlenmesidir. Alakası yok. Eski Türk kültürünü devam ettiren Karahanlılardır. İkili teşkilat örneğini verebiliriz. Fars kültürü doğru cevabımız. Burada vermişim size. Eğitim ve kültür seviyesinin yükseldiğinin. Herhangi bir medreseden bahsediliyor mu? Etkileşimden bahsediliyor mu? Hayır. Bunu da ele İslam kültüründen uzaklaşma yok değerli arkadaşlarım. İslam kültürü devam edecek. Ancak cevabımız ne olacaktır? Fars kültürü olacaktır. Ve geldik Osmanlı tarihine. Ne demiştik? Ö S Y M üç ila dört arasında sorularını değiştirebiliyor. Osman Bey'in fetih hareketlerine katılan hanedan üyelerine ve komutanlara fethedilen arazileri dirlik olarak dağıtması amaçlarından hangilerine yöneliktir? Şimdi değerli arkadaşım, öncelikle Osman Bey döneminde düzenli ordu yoktur. Değil mi? Kimler gelecek? Aşiretler gelecek. Düzenli ordular olmadığı için gönüllü birlikler gelecek. Tamam. Osman Bey ne diyor? Diyor ki nereyi fethedersen orası senindir. Ganimeti de kendine alabilirsin. Buradaki amaç ne? Savaşlara katılımı arttırma, Değil mi? En önemli etkenlerden biri ve fetihleri teşvik etmedir. Fetihleri teşvik etmedir. Merkezi otorite maalesef burada güçlenmiyor. Niye? Toprak fethedenin malıdır dersen otoriten zayıflar. Konar göçer hayat burada yaygınlaştırılmıyor değerli arkadaşlarım. Osmanlı tarihine baktığımızda genellikle yerleştirme politikası takip edilmiştir. Cevabımız A şıkkı. Osmanlı'dan devam ediyoruz. Altıncı sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde miri topraklar içinde yer almaz? Miri ne demek hocam? Miri devlete ait topraklardır. Öşri doğru cevap. Ne çabuk hocam. Geleceğim. Dirlik kendi içinde üçe ayrılır. Makam ve mevkiye göre verilir. Has, zamet ve tımar. Sırasıyla söyledim ben sizlere. Başmaklık saray kadınlarına ayrılır. Padişahın eşi, annesi, kız çocuklarına. Ocaklık kale muhafızlarına ayrılır. Yurtluk sınır boylarındaki askerlere ayrılır. Cevabımız öşri. Öşri Müslümanlara ait mülki topraklardır. Kişiye aittir bunlar. Haraci gayrimüslimlere aittir. Anlaştık mı? Yedinci sorumuz. Osmanlı Devleti'nde on dokuzuncu yüzyılda yaşanan isyanlar arasında hangisi gösterilemez? Şimdi yeşil. on dokuzuncu yüzyıl. Tepedelenli Ali Paşa. Rumların isyanı sırasında isyan eden Yanya valisidir. on dokuzuncu yüzyıl. Yunan isyanı. Kimler kışkırtacak? Ruslar. on dokuzuncu yüzyılda Yunanlar isyan edecek ve Edirne Antlaşması ile bağımsız olacaklardır. Kavalalı Mehmet Ali Paşa. Biz buna ne diyeceğiz? Mısır sorunu diyeceğiz. İstediği valilikleri alamadığı için isyan etmiştir. Sırp, Osmanlı'ya karşı ayaklanan ilk azınlık Sırplar olmuştur. otuz bir Mart isyanı bin dokuz yüz dokuz yılında gerçekleşen bir olaydır. Yani yirminci yüzyıla tekabül ediyor. Biz buna ne diyeceğiz? Osmanlı tarihinde rejime karşı çıkan ilk isyan diyeceğiz. sekizinci sorumuz İnkılap tarihine geldik. ÖSYM hem S O S bir hem S O S ikide üç, dört ve beş diye gidebiliyor. Söylemiştik beşin niye olduğunu. Çağdaş tarihten de seçebiliyor. İkinci Abdülhamit döneminde yaşanan bu savaş aşağıdakilerden hangisidir? bin sekiz yüz doksan yedi yılında Osmanlı ve Yunanlar arasında gerçekleşen savaşı Osmanlı kazanmasına rağmen savaş sonucu istediğini alamadı. Nasıl hocam? Savaş sonucu şöyle bir durum yaşandı. Vali Rumlardan seçildi. Sahada kazandı, masada etkisiz. Öncelikle soru köküne dikkat et. Ben size burada cevabı vermişim zaten. Birinci ve ikinci Balkan'da beşinci Mehmet Reşat var değerli arkadaşlarım. İkinci Abdülhamit yok. Osmanlı bunu kaybediyor. Burada Edirne ve Kırklareli'yi geri alıyor. Demek ki doğru cevabımız doksan üç Harbi ikinci Abdülhamit dönemi bin sekiz yüz yetmiş yedi. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'dır. Savaşı Ruslar kazanıyor. İlk önce Ayasofya, sonrasında Berlin Antlaşması imzalanmıştır. Kırım bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz elli altı Osmanlı-Rus Savaşı'dır. En önemli sebep Eflak ve Boğdan'ın işgal edilmesi ve kutsal yerler sorunudur. Savaşta İngiltere, Fransa ve Piemonte yani İtalya Osmanlı'nın yanında yer almıştır. Cevabımız Dömeke Meydan Savaşı olacaktır. Mustafa Kemal on altı yaşındayken bu savaşa katılmak istemiştir. Dikkat! Dokuzuncu sorumuz. Paris Barış Konferansı'nda İzmir'in Yunanlılara verilmesine büyük tepki gösteren devlet hangisidir? Fransa tepki yok. Rusya savaştan çekilmişti zaten. Osmanlı topraklarını paylaşıyorlar. İtalya doğru cevap. A B D tekrardan Paris'e. Paris'te de diyecek ki zaten Milletler Cemiyeti kurulsun. Sonrasında neye dönecek? Monroe doktrinine dönecek. İtalya. Gizli antlaşmalarda İzmir ve çevresi kime verilecekti? İtalyanlara. Ancak Paris Konferansı'nda güçlü bir İtalya istemeyen itiraflar İtalya, İtalya'yı zayıf düşürmek için İzmir ve çevresini Yunanlara veriyor. Böylece itiraflarla İtalyanların arası açılıyor ve biz bu duruma ne diyeceğiz? İlk görüş ayrılığı diyeceğiz. Tamam. İlk görüş ayrılığı. onuncu soruya geldik. Yukarıda sözü edilen gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Beğenmeyi unutmadık değil mi? Milli mücadelenin amacı, gerekçesi ve yöntemi belirlenmiş. Bununla beraber temsil heyetinin kurulma fikri gündeme gelmiştir. Yani milli mücadelenin yol haritasını ben sizden istedim. Bu arada son soru sizde. Ben size bıraktım son soruyu. O da inkılap tarihinden. Cevabımız Amasya Genelgesi. Bazı kaynaklar size tahmin verebilir. Aynı şey. Tamam. Havza milli mücadelenin ateşi yakıldı. Samsun, Mustafa Kemal İstanbul hükümetine rapor gönderdi. Rumlar haksızdır dedi. Erzurum toplanma açısından bölgesel, aldığı kararlar ulusaldır. Sivas hem toplanma hem kararlar ulusaldır. Sivas Kongresi'nde cemiyetler tek çatı altında birleşmiştir. Cevabımız yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuz Amasya Genelgesi olacaktır. Soru sizde. Sizleri yorumda görmek istiyorum. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi yılında açılan T B M M'nin açılış konuşmasını kim yaptı? Mustafa Kemal, Hamdullah Suphi Tanrıöver, Kazım Karabekir, Şerif Bey, Celal Bayar. Cevap yorumdayız. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.